Evet dostlar, bugün Orta Doğu ile Kafkaslarla kurbanımızı seçme vakti geldi. Bakalım ne olacak? Çarkımızı bir güzel çevirelim. Acaba ilk kim gelecek? Umarım Türkiye gelmez. Evet, tamam. Acaba kim geliyor? Yarışmacımız Yaşar. İran geldi. Evet, öncelikle İrancığımızı böyle bir paylaştırma yapalım. Şurası Azerbaycan olmak üzere. Lan. Evet, burası kuzey kısımları Azerbaycan'a bırakıyorum. Evet, her zamanki olduğu gibi. Durduralım videomuzu bir saniye. Evet, bu tarafları da Türkiye'ye bırakıyorum. Yani küçük bir toprak Türkiye'ye ait olacak. Şu kısımlarda şunlara ait olsun. Evet. Irak'a ait olsun. Resetleyelim. <clears throat> En yakın deniz komşusu hangi ülkeye ait? Bir saniye. Hangi ülkeye? Evet. Bu da Umman'a aitti. Bu sefer o zaman bu kısımları da Umman'a verelim. Buraya da Umman'a, buraya da Umman'a, buraya da Umman'a, buraya da Umman'a. Çünkü başka bir Orta Doğu ülkesi olmadığı için evet. Halimiz böyle. Bakıyoruz. Dur lan. Evet. İran gitti. Şimdi bir diğer kurbanımıza geçelim. Hayır, Türkiye gelme. Hayır, lütfen Mısır'a gel. <laughs> Yes. Oh. Mısır'da mı kaldı diyeceğim. Evet. Maalesef Mısır'da kaldı. Mısır'ın zaten kara komşusu İsrail. Bu yüzden İsrail'e şu kadar şey vereceğiz. Yahudiler daha da çok büyüdü. Hayır, olamaz. Bu tarafı İsrail'e verelim.
En yakın Kızıldeniz komşusuna da Suudi Arabistan'a verelim. Şunlar da Suudi Arabiklerin. Ve evet. Evet, sınırlar böyle oldu ve şimdi gelelim yine çarkımıza. Evet, az daha Türkiye gaz aldı gidiyordu. Evet, sıradaki kurbanımız acaba kim? Türkiye gelmeyeceği eminim. Gürcistan mı? Bahreyn mi? Çünkü Bahreyn gelirse Katar'a vereceğiz. Tamamdır. Evet, zaten Bahreyn'e zaten Katar'a vereceğimiz. Zaten Bahreyn'e şuraya Katar yapalım. Bahreyn elendi. Ve evet, sonuçlar böyle. Ülkemiz bir toprak kazanırken Azerbaycan kardeşimiz İran'ın içinden geçiyor. Yahudiler biraz daha güçleniyor. Evet. Bu videoya like atmayı unutmayın. Part 2'ye birazdan gelecektir.